Neredeyiz Zümra?
Yine büyük camideyiz.
Ne yapıyoruz şimdi bugün?
Ve gene bisiklet sürüyoruz. Paten sürmüyoruz.
Evet, bugün bisiklet günümüz.
Şu sürdük. Patenleri sürdük.
Evet, hadi bakalım böyle ileriye doğru gidin. Yolun sonuna kadar gidelim böyle, hadi. Ondan sonra da geriye geliriz. Zevkli mi Abdülhamit bisiklet sürmek?
Gidiyor. Baba, her yerde kuş.
Her yer ne?
Her yerde kuş var.
Evet, çok kuş var burada, evet.
Buralar kuş dolu. Baksana da caminin üstüne de çıkıyor. Aa, gidiyor. Buradan, buradan geçebilir miyim ki?
Geçebilirsin tabii ki.
Ama bak orada şimdi.
Bir şey olmaz, geç.
Baba.
Bas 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 pedallara bas.
Basıyorum da bacaklarım yorulduğu için hızlı basamıyorum ama şimdi bak.
O zaman ben seni birazcık ittireyim, dur.
İttir.
Hadi hop. Bas pedallara, bas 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 bas, hızını almışken.
Hadi o bir daha yap.
Hadi bir daha. Çevir pedalları, çevir bir yandan.
Bir daha.
Aferin Abdülhamit.
Bir daha ittirsene. Bir daha, bir daha, bir daha.
Tamam.
Öyle. Bu da olmadı.
Ya hadi birazcık da sen pe- şey, pedal çevir.
Tamam da bir tane, bir daha, bir daha.
Yeter bu kadar, ben de yoruldum. Evet Abdülhamit, kararlı ve emin adımlarla ilerliyorsun hedefine doğru.
Hop.
Yoruldun mu oğlum? Yoruldun mu?
Yok mu geldim ya.
Yüzün pek öyle demiyor ama sanki çok yorgun gibisin.
Nereye gidiyorsun?
Ta o baştan buraya kadar geldik.
Ben arkadan geldim.
Hadi pedala bas biraz.
Basamıyorum ki, bacağım yoruluyor. Geldim.
Hadi şimdi buradan geriye dönüyoruz. Abdülhamit dön oradan geriye. Oğlum oradan geriye dön.
Şimdi başlıyoruz. Arkadaşlar şimdi yarış yapacağız Abdülhamit'le. Geliyorum. Çok hızlı geliyor. Ablam gel yanıma. Yanıma gel, şimdi yarış yapacağız.
Hadi durun, ben ortaya geçiyorum.
Sen niye ortaya geçiyorsun?
Yarışı başlatacağım. Bir, iki.
Evet, şu an Abdülhamit önde. Zümra arkadan emin adımlarla ilerliyor. Abdülhamit önde, Zümra arkada. Evet, Zümra öne geçti şimdi. Abdülhamit geri kaldı ama Zümra durdu. Abdülhamit bu fırsatı iyi değerlendirip çok öne geçti. Sen yoruldun galiba, dinlenmek için gülme numarası yapıyorsun.
Hı, gülüyorum.
<laughs>
Ay kaldım burada.
Dur hadi azıcık destek vereyim ben sana. Abdülhamit seni çok geçti. Baksana ta nereye gitti.
Oy, ah.
Ne oldu?
Abi dur. Baba destek versene.
Hadi azıcık destek vereyim sana.
Baksana süremiyorum ben.
Bak ama sana kaç defa destek verdim, Abdülhamit'e hiç destek vermedim. Bir de ızgaraların içine gidersen bak durur orada. Kötü yere doğru sürüyorsun sen bisikleti. Ortadan sürsene, köşeye köşeye gitme.
Ben.
Aferin oğlum, hiç durmadan geldim buraya kadar. Aferin sana. Yoruldun mu? Aferin. Oo! <laughs> Oo, hanımefendi kolay yolu bulmuşsunuz.
Bana bana.
Var mı öyle şike yapmak? <laughs> Hileci.
Ya ben hileci değil.
<laughs> Ama hile yaptın.
Ama ben ben yapıyorum.
Heh, basacaksın öyle pedallara. Aferin. Bak basınca nasıl gidiyor.
Böyle girmedin ya.
Ya tamam oğlum, tamam. Oğlum niye ağladın ki? Ama oğlum abla. Tamam ama hile yaptı. Ama oğlum hile yaptı ablan.
Niye ya? Niye?
Tamam yürü yürü hadi. Hadi geç hadi, ben de sana yardım edeceğim. Ama sen elinde sürdün.
Eline sürmedim. Şu an ben...
Abdülhamit öyle haksızlıklara tahammül edemiyor kızım.
Sen şimdi ta oraya kadar gideceğiz.
Hadi tamam, bir kere daha.
Yarış tamam.
Hadi.
Baba daha buradayız değil mi?
Evet.
Daha yeni geldik canım.
Ne istiyorsun kızım?
Bak bakalım iyisin. Ay iyisin. Tam destek vermiyorum.
Birazcık. Hop şöyle ayağımdan ittim seni hadi. Aferin sana be oğlum.
Ben kazandım.
Sen kazandın tabii.
Baba ya.
Tut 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 direksiyonu.
Şaka yapıyor.
Hadi sana da destek vereceğim biraz. E onu da öyle yapıyorum kızım.
Ne oldu? Patinaj çekmeye başladın.
He?
<laughs> Patinaj çekmeye başladın.
Paten çekmiş gibiyim.
Nasıl? Zevkli mi burada bisiklete binmek?
Evet.
Arkadaşlara tavsiye eder misin buraya gelmelerini?
Hı hı. Arkadaşlar önce şuradan eğer bir büyük cam görürseniz oraya gelin. Sonra da bu büyük karşıları bisikletleriniz ya da patenleriniz ya da scooter <coughs> varsa buraya gelebilirsiniz. Bay bay.